Selamlar ve hoş geldin. Bugün e, Bitcoin dünyasının oldukça renkli bir köşesine, mimlere yakından bakacağız.
Evet, hani şu internette dönüp duran esprili görseller, sloganlar falan.
Aynen öyle. Bazen sadece gülüyoruz ama bazen de ya bu tam olarak ne anlatıyor diye düşünüyoruz. İşte elimizdeki notlar, özellikle Bitcoin mimleri ve anlamları üzerine topladıklarımız bu kültürü biraz şey, deşifre etmemize yarayacak.
Misyonumuz da bu galiba, değil mi? Yüzeydeki esprinin ötesine geçip bu mimler topluluk için ne anlama geliyor, neden bu kadar yapışkanlar, onu anlamak.
Kesinlikle. Peki başlamadan çok kısa, mim dediğimiz şey neydi? Yani Richard Dawkins'in Bencil Gen kitabından geliyor ya terim.
Evet evet, kültürel fikirlerin, esprilerin, tarzların falan taklitle yayılan en küçük birimi gibi bir tanımı vardı.
Hı hı. İnternetle de bu iş patladı tabii. Görsel, metin, kısa video, ışık hızıyla yayılıyor her şey.
Aynen.
Peki Bitcoin gibi yani aslında teknik ve ciddi bir konu nasıl oluyor da bu kadar çok mim üretiyor? Neden bu kadar baskın bu mim kültürü burada?
Ya bu çok kritik bir nokta aslında. Birkaç sebebi var bence. Ee, birincisi, Bitcoin'le ilgili kavramlar gerçekten karmaşık olabiliyor. Hem teknolojik hem finansal olarak. Mimler bu karmaşıklığı alıp inanılmaz basitleştiriyor.
Hani tek bir görselle ya da sloganla özetliyor gibi.
Tam olarak öyle. Hem de akılda kalıcı oluyor. İkinci olarak bu mimler Bitcoin topluluğu içinde bir tür şey, ortak dil yaratıyor. Bir aidiyet hissi veriyor insanlara. Hani aynı espriyi anlayanlar.
Anladım, bir biz hissi oluşturuyor.
Kesinlikle. Özellikle piyasa çalkantılıyken mesela HODL gibi mimler bayağı bir moral, dayanışma aracı oluyor. Üçüncüsü de hani Dawkins'in gen benzetmesi gibi en çarpıcı mesajı en iyi veren mimler ayakta kalıyor, yayılıyor, aktarılıyor. Kültürel D N A gibi işliyor yani.
İlginç. O zaman bu kültürel D N A'nın şifrelerini biraz çözmeye başlayalım. İlk durak Bitcoin'in fiyatıyla direkt ilgili mimler olsun. Mesela N G U teknolojisi, yani Number Go Up. Sayı yukarı gider. Kulağa hem basit hem biraz küstahça geliyor sanki.
Evet, biraz öyle bir havası var ama arkası boş değil aslında. Bu, Bitcoin'in temelindeki programlanmış kıtlığa, yani arzının sınırlı olmasına direkt bir gönderme.
Hani yirmi bir milyon sınırı var ya.
Aynen, kaynaklarda Satoshi'nin ilk yazışmalarından birinde söylediği gibi arz belli, Merkez Bankası kafasına göre basamıyor ve kullanıcı arttıkça değerin artma potansiyeli var. Pozitif geri besleme döngüsü yani.
Anladım.
İşte N G U mimi bu temel beklentiyi, Bitcoin'in bu kıtlık özelliğini e, çok basit, akılda kalıcı ve evet biraz da kendini beğenmiş bir tonda ifade ediyor. Teknoloji kelimesi de orada ironik tabii.
Temelde yatan ekonomi aslında. Peki bir de şu var. bir B T C eşittir bir B T C. Ya bu ilk duyduğunda çok anlamsız geliyor. Hani bir lira eşittir bir lira demek gibi.
Neden bu bir meme oldu?
İşte burası çok ilginç çünkü bu basitliğin ardında aslında fiat paralara, yani bizim kullandığımız T L, dolar gibi paralara yönelik bayağı derin bir eleştiri var.
Nasıl yani?
Şöyle, evet bir T L hep bir T L'dir ama onunla alabildiğin şeyler zamanla azalır, enflasyon yer bitirir. Ama bir B T C eşittir bir B T C şunu diyor, bak merkez bankalarının sürekli bastığı ve değeri düşen paraların aksine Bitcoin'in toplam miktarı sabit, yirmi bir milyon.
Hmm.
Dolayısıyla bir Bitcoin'in kendisi, yani ne olduğu zamanla değişmiyor. Meme diyor ki asıl odaklanman gereken şey Bitcoin'in dolar ya da T L karşılığı değil, sahip olduğun Bitcoin miktarı. Çünkü asıl değer birimi o. Diğerleri sürekli değişiyor.
Yani ne kadar ettiği değil, ne kadar olduğu önemli diyorsun. Bu da fiat paralara güvensizliği gösteriyor galiba.
Tam üstüne bastın. Bu da bizi hemen bir sonraki popüler meme getiriyor. Money printer goes brr. Yani para basma makinesi brr. Özellikle iki bin yirmide pandemi zamanı Fed Başkanı Powell'ın görseliyle çok döndü bu.
Evet evet hatırlıyorum. Böyle para saçan bir makine gibiydi.
Aynen bu meme merkez bankalarının, özellikle Fed'in ekonomiyi canlandırmak için trilyonlarca dolar basmasını, yani parasal genişlemeyi Q E tiye alıyor.
Mizahla eleştiri yani.
Kesinlikle miktar o kadar akıl almazdı ki insanlar bunu sanki kontrolünü kaybetmiş, brr sesi çıkararak durmadan para basan bir makinayla hicvettiler. Bu Bitcoin'in sabit yirmi bir milyon arzıyla müthiş bir tezat oluşturuyor. İşte meme bu zıtlığı çok net gösteriyor. Bitcoin neden farklı? Bunu anlatmanın en viral yollarından biri oldu.
Anladım. Sıradaki belki de en bilineni, en ikonik olanı hodl. Yani tut. Kelimenin kökeni de komik, hold'un yanlış yazılması aslında.
Aynen öyle. Saf bir yazım hatasından doğan bir efsane. Hikayesi de çok iyi. iki bin on üçte fiyatlar çakılırken Bitcoin Talk forumunda GameCube diye bir kullanıcı, biraz da içkili galiba, duygusal bir mesaj atıyor. I am holding.
Holding, evet.
Mesajında diyor ki, ben kötü bir trader'ım, alıp satmaya çalıştıkça batırıyorum, panik yapıp satan zayıf eller gibi olmayacağım, ne olursa olsun hodl yapacağım. Sonunda viski içtiğini falan da söylüyor.
Çok samimiymiş.
Çok. O anki panik havasında bu dürüst ve biraz isyankar itiraf birçok kişiye dokunuyor. Hemen yayılıyor ve bir felsefeye dönüşüyor. Volatiliteye karşı sabır, panik satışına direnç, uzun vadeye inanç. Hodl, pasif bekleyişi aktif bir duruşa çevirdi resmen.
Vay be, bir yazım hatasından nerelere?
Peki, bir de Stack Sats and Stay Humble var. Yani Satoshi biriktir ve mütevazı kal. Satoshi dediğimizde Bitcoin'in en küçük birimi.
Aynen. Bir Bitcoin yüz milyon Satoshi. Bu slogan da aslında Bitcoin kültürünün iki önemli tavsiyesini birleştiriyor. Stack Sats kısmı şunu diyor: Bitcoin pahalı gibi görünse de sen en küçük birimini, Satoshi'leri düzenli olarak biriktir. Hani D C A dolar maliyeti ortalaması yapar gibi fiyata çok takılmadan alım yapmaya devam et.
Küçük küçük ama sürekli yani.
Tam olarak uzun vadeli birikim mantığı. Stay Humble kısmı ise daha çok bir davranış tavsiyesi. Yani piyasada gaza gelme diyor, yüksek kaldıraçlı işlemlerden, ne olduğu belirsiz altcoin maceralarından, köşeyi dönme hayallerinden uzak dur.
Sakin ol, sabret diyor.
Aynen, sabırlı, alçak gönüllü ol, uzun vadeli düşün. Hem cüzdanın için hem de kafan için daha iyi diyor.
Mantıklı. Fiyatla ilgili son bir tane daha var. Nothing stops this train. Bu treni hiçbir şey durduramaz. Kaynaklarımız bunun Lyn Alden'a ait olduğunu ve kamu borçlarıyla ilgili olduğunu söylüyor.
Evet, Lyn Alden bunu özellikle A B D'nin durumu için kullanıyor. Argümanı kabaca şu: devletin borcu sürekli artıyor. Bu borcun faizini ödemek bile bütçede devasa bir yük haline geliyor.
Bir kısır döngü gibi mi?
Aynen öyle. Daha fazla borç, daha fazla faiz demek. Bu da ya daha fazla borçlanmayı ya da para basmayı gerektiriyor. Alden diyor ki, politik olarak anlamlı harcama kesintileri yapmak neredeyse imkansız. E o zaman ne kalıyor?
Para basmak.
İşte o tren, yani artan borç ve bunu finanse etmek için kaçınılmazlaşan para basma döngüsü, Alden'a göre durdurulamaz bir şekilde ilerliyor. Bu durumda dolaylı yoldan arzı sınırlı olan Bitcoin gibi varlıklara talebi artırabilir diye düşünülüyor.
Anladım. Fiyat odaklı mimler gerçekten de piyasa psikolojisinden makroekonomiye kadar birçok şeyi yansıtıyor. Peki, şimdi biraz da Bitcoin'in temel felsefesine, teknik prensiplerine bakalım. Mesela Vires in numeris. Güç sayılardadır. Kulağa biraz gizemli geldi.
Evet, Latince ve çok katmanlı bir motto bu. İlk akla gelen anlamı Bitcoin ağının gücünün onu kullanan, destekleyen çok sayıda insandan, yani topluluktan geldiği. Merkezi olmayan yapı ne kadar çok katılımcı olursa o kadar güçlü oluyor.
Dağıtık güç yani.
Aynen. Ama bir de daha teknik, daha kelimenin tam anlamıyla bir manası var. Bitcoin'in güvenliğini sağlayan kriptografideki inanılmaz büyük sayılar. Mesela senin özel anahtarın, private key, yani Bitcoin'lerine ulaşmanı sağlayan o şifre var ya, o şifre o kadar devasa bir sayı kümesinden seçiliyor ki, Birinin onu tesadüfen bulması ya da bilgisayarla deneyerek kırması, yani evrendeki atom sayısından bile daha fazla olasılık içeriyor.
Evet.
İmkansıza yakın.
Vay canına.
Güvenlik işte bu matematiksel olasılıksızlığa dayanıyor. Proof of Work madenciliği de benzer şekilde çok büyük sayılarla, zorlu hesaplamalarla ağı güvence altına alıyor. Yani güç hem topluluğun sayısında hem de kelimenin tam anlamıyla sayılarda yatıyor.
Bu güç ve kontrol meselesi bir sonraki ilkeyle de çok bağlantılı. Not your keys, not your bitcoin. Anahtar senin değilse Bitcoin de senin değildir. Bu herhalde en sık duyduğumuz şeylerden biri.
Kesinlikle. Andreas Antonopoulos'un dilinde tüy bitti bunu söylerken. Diyor ki, senin anahtarların senin Bitcoin'in. Senin anahtarların değilse senin Bitcoin'in değil. Bu kadar.
Peki neden bu kadar net?
Çünkü Bitcoin'lerini bir borsada ya da başka bir aracı kurumda tutuyorsan, o Bitcoin'leri harcamak için gereken özel anahtarlar sende değil, onlarda duruyor. Teknik olarak kontrol onlarda.
Hmm.
Borsa hacklenirse, iflas ederse, devlet bloke ederse senin Bitcoin'ler de gidebilir. Gerçek sahiplik, yani tam kontrol, ancak ve ancak kendi özel anahtarlarını kendin güvenli bir yerde sakladığında, yani self-custody yaptığında mümkün oluyor. Bu meme, bu hayati gerçeği sürekli hatırlatıyor.
Bu da bizi yine güven meselesine getiriyor. Bir diğer temel prensip. Don't trust, verify. Güvenme, doğrula.
Ya bu Bitcoin'in varoluş sebebi adeta. Hani Satoshi'nin ilk yazılarında da var ya, geleneksel finans sistemi tamamen güvene dayanıyor. Merkez Bankası'na güvenirsin, bankalara güvenirsin.
Mecburen yani.
Aynen, mecbursun. Bitcoin ise bu güven zorunluluğunu ortadan kaldırmayı amaçlıyor. Nasıl? Güven yerine matematiksel kanıt ve şeffaflık koyarak. Güvenme, doğrula diyor ki, birilerine körü körüne inanma, sistemi kendin kontrol et.
Nasıl yapacak bunu sıradan kullanıcı?
İsteyen herkes kendi bilgisayarına bir Bitcoin tam düğümü node kurup, tüm işlem geçmişini blockchain'e indirebilir ve ağın kurallara uygun çalıştığını kendisi teyit edebilir. Başkasının sözüne değil, koda ve matematiğe bakarak. Şeffaflık ve doğrulanabilirlik yani.
Anladım. Ve bu ilkelerle bağlantılı son bir motto, Rules without rulers. Yönetenler olmadan kurallar.
Bu da Bitcoin'in yönetişim modelini özetliyor aslında. Bitcoin'in temel kuralları işte yirmi bir milyon arz sınırı, halvingler falan kodun içine yazılmış durumda.
Değiştirilemiyor mu bu kurallar?
Değiştirilmesi aşırı zor. Ağdaki katılımcıların madenciler, nodlar, geliştiriciler, kullanıcılar ezici çoğunluğunun onayı gerekiyor. Yani merkezi bir patron, bir C E O, bir hükümet yok sistemi yöneten.
Kurallar var sadece.
Kurallar var ve bu kurallar herkes için aynı. Kimse tek başına değiştiremiyor.
İşte bu yönetenler olmadan işleyen bir kurallar sistemi.
Çok ilginç. Şimdi son bölüme, yani daha geniş toplumsal politik imaları olan mimlere geçelim. Burada tekrar hatırlatalım. Anlatacağımız fikirler kaynaklarımızda yer alan görüşler. Biz sadece aktarıyoruz, bir taraf tutmuyoruz. İlk olarak Bitcoin is the separation of money and state, Bitcoin para ve devletin ayrılmasıdır fikri var.
Kaynaklarda bu fikir tarihteki laiklik ilkesine, yani din ve devlet işlerinin ayrılmasına benzetiliyor. Nasıl laiklik kilisenin siyasi gücünü sınırladıysa, para ve devletin ayrılması da devletin para üzerindeki mutlak kontrolünü sınırlayabilir deniyor.
Ne gibi sonuçları olabilir peki bunun?
Kaynaklarda sıralanan potansiyel sonuçlar şunlar: devletin enflasyonlu gizli vergi almasının zorlaşması, insanların birikimlerine keyfi olarak el konulamaması, finansal sansürün zorlaşması, savaşların kolayca finanse edilememesi, tasarruf kültürünün canlanması gibi. Tabii bunlar Bitcoin savunucularının dile getirdiği iddialar ve beklentiler.
Bayağı iddialı bir çerçeve çiziyorlar. Bir diğer popüler ifade de hani bir sorun konuşulurken hemen ortaya atılan Bitcoin fixes this. Fix the money, fix the world. Bitcoin bunu çözer, parayı düzelt, dünyayı düzelt. W T F happened in nineteen seventy-one sitesine de atıf var.
Evet, o site bin dokuz yüz yetmiş birde Amerika'nın altın standardını terk etmesinden sonra birçok ekonomik ve sosyal göstergenin kötüleştiğini grafiklerle gösteriyor. Gelir eşitsizliği artmış, borçlar fırlamış falan filan.
Hmm.
İşte kaynaklardaki Bitcoin maksimalistleri diyor ki bu sorunların kökünde sınırsız basılabilen devlet kontrolündeki fiat para sistemi var. Bu sistem tasarrufu değil, harcamayı teşvik ediyor, ahlaki risk yaratıyor, servet transferine neden oluyor.
Ve çözüm Bitcoin mi diyorlar?
Bitcoin bunu çözer demeleri o. Yani paranın temelini sağlamlaştırırsak, sabit arzlı, merkezi olmayan bir parayla bu paranın yol açtığı düşünülen birçok sorun da düzelebilir ya da en azından hafifleyebilir diyorlar. Parayı düzelt, dünyayı düzelt bu iddialı fikrin özeti. Yine belirtelim, bu spesifik bir bakış açısı.
Bu parayı düzeltme fikrinin bir kolu da End the Forever Wars, sonsuz savaşları bitir sloganı galiba.
Evet, bu da yine parayla savaş finansmanı arasındaki bağa dayanıyor. Tarihte devletler büyük savaşları nasıl finanse etmiş? Kaynaklara göre ya paranın ayarıyla oynamışlar ya da karşılıksız para basmışlar.
Savaşın gerçek maliyetini gizlemek için mi?
Gitmiş, sonsuz savaşlara dönmüş. Argüman şu, eğer sabit arzlı, devlet kontrolü dışında bir para, Bitcoin gibi kullanılsaydı, savaşın finansmanı çok daha şeffaf olmak zorunda kalırdı. Doğrudan vergi ya da borçlanma gerekirdi.
Bu da savaşı zorlaştırır mıydı?
İddia o yönde, savaşın maliyeti daha görünür olunca toplumsal onay almak zorlaşır ve uzun, maliyeti belirsiz savaşları sürdürmek zorlaşır deniyor.
İlginç bir bağlantı kurmuşlar. Peki biraz da ironik bir mime bakalım. This is good for Bitcoin. Bu Bitcoin için iyi. Genelde kötü bir haber olduğunda duyuyoruz bunu.
Evet, ilk bakışta sanki Bitcoin'ciler her kötü şeyi bile iyiye yoruyor gibi alaycı bir tonu var. Ama kaynağa göre bu ironinin altında bir gerçeklik payı da olabilir. Anti-fragility, yani kırılganlık karşıtlığı.
Yani stres altında güçlenme mi?
Aynen, bazı sistemler darbe aldıkça zayıflamaz, aksine daha da güçlenir. Bitcoin'in de böyle olduğu düşünülüyor. Mesela geçmişteki büyük ölçeklenme tartışmaları ağı bölme riski taşısa da sonunda konsensus mekanizmalarını güçlendirdi. Çin madenciliği yasaklayınca başta kötü gibi göründü ama ağın coğrafi dağılımını arttırarak daha dayanıklı hale getirdi.
Her kriz bir ders gibi yani.
Gibi. Bu Bitcoin için iyi mimi, işte bu dayanıklılığa, bu adaptasyon yeteneğine yapılan biraz da alaycı bir gönderme aslında.
Anladım. Son olarak opt-out, use Bitcoin. Sistemin dışına çık, Bitcoin kullan. Hani iki bin on yedide Janet Yellen konuşurken arkada biri Buy Bitcoin tabelası açmıştı ya. O olay da hatırlatılmış.
Bu slogan Bitcoin'in belki de en temel vaadini vurguluyor. Mevcut sistemden gönüllü olarak çıkma hakkı.
Zorlama yok yani.
Hiçbir zorlama yok. Bitcoin diyor ki, işte size kod ve matematik üzerine kurulu, merkezi olmayan, şiddetsiz bir alternatif. İsterseniz gelin, katılın. Bu tamamen bireysel egemenlik ve seçme özgürlüğüyle ilgili.
Ve katılan herkes ağı güçlendiriyor.
Aynen, ağ etkisi. O Yellen olayındaki tabelada tam bu opt-out ruhuydu aslında. Sistemin başındaki kişi konuşurken arkadan biri sessizce biz kendi yolumuzu çiziyoruz ve bu daha iyi bir seçenek diyordu sanki. Bireysel tercihlerle başlayan bir değişim çağrısı.
Evet, bu incelemede gördük ki bu Bitcoin mimleri öyle sadece internet geyiği değilmiş. Arkalarında bayağı bir teknoloji, ekonomi, felsefe yatıyor.
Kesinlikle. Karmaşık fikirleri damıtıyorlar, topluluğu bir arada tutuyorlar ve temel ilkeleri sürekli canlı tutuyorlar. Mizahın gücüyle bunu yapıyorlar.
Para, teknoloji, özgürlük, devletin rolü gibi çok derin konulara dokunuyorlar aslında.
Aynen öyle. Yüzeydeki basitliğin altında cidden kafa yormaya değer katmanlar var.
Peki ya sen ne düşünüyorsun? Bu mimler sence sadece bir internet alt kültürünün gelip geçici hevesleri mi? Yoksa finansın, belki de toplumun geleceğine dair daha kalıcı bir şeyler mi anlatıyorlar? Bitcoin'in bu renkli, bazen provokatif mimlerle anlattığı hikayenin hangi kısmı sana en çok dokundu? Düşünmeye değer. Bu derinlemesine analizde bize katıldığın için çok teşekkürler.